Bugün Umut kankamızla video çekiyoruz değil mi? Umut seslen.
Evet. Ama arkadaş istek gönder.
Tamam gönderiyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı, tamam mı? Okey mi? Hadi okey, let's go.
Like atmazlarsa ne ceza verelim?
Ceza vermeyelim.
Ne verelim?
Üzülelim. Tamam mı? Üzülelim. Hüngür hüngür. Evet.
Evet başladık.
Başlıyoruz. Palyaço olmuş bir arkadaşımız.
Sen de kurabiye olmuşsun.
Kurabiye.
Seni yiyelim mi? Ya.
Portakallı sanırım. Çünkü portakala benziyor. Karışık, sade, sade. Başladı. Yükleniyor.
Başladık Brawl Stars. Nerede kutu açtık. Altın yollar Yalnız Retro aslandır.
Oo, bu ne geliyor?
Ne geliyor?
Bakalım umarım. Oy, ben bunda çok iyiyim.
Ben daha çok iyiyim.
Hayır. Lan ben kaç yıldır bu oyunu oynuyorum lan.
Ben de oynuyorum.
Sen yıl olmadı.
Ben dikenlerden geçmeyi biliyorum. Ne diyor?
Lan ben en zoru yapabiliyorum. En zorları yapıyorum. Ben dikenler ne? Dikenli de bebek oyuncağı. Bana. Daha doğmamış bebek oyuncağı. <laughs>
Neredesin?
Seni bir tutarsam vallahi cennete gönderirim. Cehenneme mi cennete mi? Dur seni bir tutsam.
Tutma.
<laughs> Bak yenersem karışmam ha. Tamam mı? Ağlama ondan sonra. Ağlama ondan sonra. <laughs> Tuttum lan. Payoço. Payoço dede. Dede misin, amca mısın, nesin oğlum? Tutuyordum seni. Ah hadi bakalım. <laughs>
Bunda ben çok iyiyim. Az önce geçtim. Abi.
Hadi ya. Geçtin.
Ya bakma.
Dur. Bak geçtim, gördün mü?
Ben de geçtim dikenli. Bro, hayır öldüm.
İkimiz de aynı anda öldük. Hadi bak ben az önceki şunu da yapabiliyorum. Ben bunu da yapabiliyorum. Bu bana çocuk oyuncağı. Sen onu yapabiliyor musun? <laughs> Tamam. Davet gönderiyorum sana.
Dur.
Bas bas.
Dur bir. Dur bir. Ya dur. Dur bir ya. Bir şey yapacağım dur.
Tamam ben kendim oyuna başlayayım.
Dur.
Duyuruyorum ya.
Don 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 don. İşte bu kadar tuvalet hay hay. Ya tuvalet şarkısı söylüyor. Skibidi tuvalet şarkısı. Skibidi dom dom. Tamam hadi. Cebrail misin ne? Ya oyuna başladı değil mi? İkimiz oynayacağız ya. Hah, davet gönderdim. Çık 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 çık.
Gelmedi.
Sen bana gönder. Sen daha tahta mısın? Ben gümüşüm. Sen ahşapsın. Ben gümüş oldum.
Ben keresinde Brawl Stars altın olmuştum. Ne diyorsun?
Ben de aldım. Ben 1000 altını geçtim oğlum.
Hadi.
Ha sen bu oyna diyeceksin oğlum. Mal mısın? Kılsız mısın? Neyse.
Ne bu dedi bana. Sadece iki kişi mi?
Ne?
Sadece iki kişi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım debe takalım.
Ölürsen karışmam.
Bu sefer seni tutacağım. Işık yağlı kaşık tutmayacağım.
Tamam.
Ya da tutarsam da lazer atarım.
Öl.
Hadi lan. Bir açılmadı. Açıl. Bu da helikopter oldum. Ha, kurabiye çok iyi dönüyor ha. Gitti uçacak yukarı doğru. Şu anda gece mi gündüz mü? Bilin.
Gece.
Yorumlara yazın.
Gece.
Yo. Gece değil. Gündüz.
Gündüz. Gündüz arkadaşlar.
O onu dinlemeyin. Siz yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ben bunda çok iyiyim lan. Seni bunda tutup aşağı atarım.
Tamam.
<laughs> Tuttum lan. Atayım mı lan? Hadi kıyamadım, atmadım. Düşeceğim öyle.
Ay. Kim istiyor?
<laughs> Ben dedim işte.
İstemiyor.
Sen de özellik alabilirsin.
Sen ittin.
Sen de özellik alabilirsin.
Özellik yok bende.
Almaz. Alayım mı sana özellik?
Hayır.
Tamam. Sen de beni tutup aşağı atarsın. Ben zaten şimdi birini tutamadım. Benim ikizimi at.
Evet.
Dur hemen. Allah. <laughs> Kaldım lan burada. Öldüm arkadaşlar.
Benim
Burada Umut arkadaşımız gitti. Gitti.
Aa, ben geliyorum ben. Ben geliyorum.
Evet. Süpermen abimiz bize katılıyor. Tebrikler.
Evet arkadaşlar.
O da İstanbul Guys.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Kötüyüz dermişler.
Oğlum bak abone ol. Seni döverim ben. Neyse arkadaşlar hadi ya oynayalım.
Evet. Güncellemesi var arkadaşlar bunun.
Tamam.
Şu an ne dediğini duydum mu?
Yok ya, duymadın.
Duydum. Dur beni de davet et.
Hadi şu tamama bastın öyle. Tamam onlar kardeşim. Dur. Hadi be abi, seninkini de açılana kadar ben bir oyun oynarım bile.
Dur la.
Oynayayım mı?
Hayır. Hayır.
<laughs> Korkuttum seni.
La oğlum açıldı be.
Ben de şunlara bak.
Güncellemesi var arkadaşlar.
O 8 tane yıldızım var. <laughs> Tamam.
Bir tane onu aldı.
Şunu da alayım. Okey. Bak şunu alsam çok güzel olur ya. Ondan alırsam bir tane daha özellik alabiliyorum. Bak. Hadi sizin için bir çark çevireyim. Mücevherim kadar. Hadi lan sizin için ha. Sizin için 55'lik çark çevireyim. Sizin için. O kadar. O kadar yetti param. Bu sıradan. Bu ne lan? Lan yenge olmuş. Hemen kutan diyeyim de. Gitmesin. Bu yengeyle ben takılmayacağım. Ben bununla takılacağım. Uy. <laughs> Superman. Superman. Superman.
Özelliğin var mı? Özelliğin.
Lan. Var. Ya özel diye bir şey yok abi. Özel yok. Efsanevi var. Destansı var. Ve mitik var. Mitik en iyisi. Bir de şeyler var. Özel.
Özel almadın.
Bak özel. Bak şu çok güzel ha. Şöyle şu. Olan bunu görünce bir rüyalarıma giriyor oğlum.
Dur bir dakika. Güneşli bir adam.
Göz kırpıyor bize. Uy korktum ben.
Sen bende arkadaş mısın?
Adın ne? Saniye. Dalga geçmeyecek misin? Dur bir saniye. Sen benimkini yaz. Adım program 58. Program 58. Program 58. Evet, program çekiyorum.
Evet.
Program.
Eski hesabıma geri döndüm arkadaşlar. Bugün videodayız. Ha.
Yuh lan.
Burada.
Abi senin karakterlerine bakayım ben.
Çok eski karakterler.
Oğlum. <laughs> Vay seni gidi. Benimki mitik lan.
Tamam neyse.
Hadi bakalım ben mitik alayım.
Benim ya. Neyse hadi senin adın ne?
He. Program. P küçük. Diğerleri de küçük.
Dur.
Adım P ile başlıyor. Küçük P. Program 58.
Dur bir.
Umut'u da çağırak mı? Umut gelecek mi? Ha tamam. Evet arkadaşlar Umut gelmiyormuş.
O da kodu almış. Dur bir. Abdullah dur bir. 25 20.
Sen nereye bakıyorsun abi?
Dur. Arkadaşlar benle arkadaş.
Sen varsın zaten pire.
Arkadaş.
Tamam. Olduk mu arkadaş?
Neyse hadi. Oyun başlasın.
Başlıyor. Başladı. Evet arkadaşlar bugün abimle oyun oynuyoruz.
Evet.
Evet abim de bir kadın.
Yürüyen kadın.
Ben de kadın.
<laughs> O zaman ikimiz de kadınız.
Yok. Cinsiyetimiz erkek, oyunda kız.
Evet oyunda kız.
<laughs>
Ya, tabii erkek gibi konuşuyorsak anlarsınız canım siz de ya.
Evet, o zaman ben kız mıyım? Evet arkadaş.
Evet.
Abi.
O 1000 kişi var. Hoş geldiniz.
1000 değil. 16. Yani 32.
Şu an burada taki yok burada.
Koş koş koş. Hop. Yuhuu.
Evet.
Abi çok öndeyim.
Oha kesildim.
Koş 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 koş. Hop. Yeah.
Oo bomba düşüyor.
Allah.
Bombaya izin yok.
Evet. Ha.
Oh, az kalsın bomba geliyordu.
Ha. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Coş coş coş.
Coş mu? Coş. Coş mu?
Coşalım.
Hayır. Lava düştüm.
Geçmiş olsun.
Dur. Neden checkpoint? Hadi. Yes, suya düştüm.
Abi çok öndeyim ben. Hiç aşağı düşmedim.
Ben de.
Sen dava düştün ya.
Ya bir kere düşmekten ne olur ya?
Bunda bir kere bile düşsen kaybediyorsun abi.
Aynen aynen.
Valla.
Sen nereden biliyorsun?
Ben kaç kere bu oyunu oynadım.
Hayır. O zaman sen kralsındır bu oyunda. Doğru.
Oğlum.
Dur.
Ben bitirdim.
Ben de bitiriyorum.
Geldim mi?
Ya ya. Daha varmış ya. Oğlum ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Ay 10 kişi gelirse sen bittin sanırım.
Eyvah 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 koş.
Beni izle tamam mı ölürsün? Beni izle tamam mı?
Hayır ya.
Beni izler misin?
Tamam izleyeceğim.
Abim beni izleyecek. Çok eğlenceli. Siz de beni izliyorsunuz. Evet. Hani bu videoyu izlersiniz.
Of ya.
Yok biliyorum izlemeyeceksiniz.
Yok yok izleyeceğiz. Herkes izleyecek.
Abi bana abone değilsin. Neden?
Abone olamıyorum ki şimdi.
Oyun oynuyor çünkü.
Neyse hadi izleyeyim.
Oo ben bununla çok iyiyim oğlum.
Lofter. Aynen ben de iyiyim ya. Allah.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Hangisisin?
Bu arada Emirhan abim izliyorsa teşekkürler. Tüm laf sokmaları bana öğret. Teşekkürler. Hu.
Ben neredesin?
Ben deniz kızıyım.
Deniz kızı? Ha, yolam. Efendim. Anne bir dakika. Bir dakika.
Yeah. İmani arkadaşlar. Göklerde kartal gibi. Burada Beşiktaş'ta değilim. Siz bilin. Yorumlara yazın.
Anne mi ya?
Yeah.
İhtiyacım mı var? Arkadaşlar ben de gidiyorum ya.
<laughs>
Hadi bay bay. Düştün mü aşağı?
Ha, hayır düşmedim. Hala yaşıyorum. Yaşıyorum oğlum. Yeah, kazandım. Kazandım. Sü Ronaldo. Sü. Evet. Programım. Program. Şu anda program çekiyorum ve adı program. Uy. Bunda da çok iyi değilim ya. Oğlum çok iyi dans ediyor lan. Düşsün. Düşecekti. <laughs> Aşağı düştü. Mal. Yuh lan. Yuh. Beni nereye attıysa oraya. Dur. Partiye bağlan. O bağlanana kadar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.